HayAksi hepiniz hoş geldiniz.
Bugün ne yapacağız?
Mangal.
Mangal. Ne yapacağız mangalda?
Onu ben bilmiyorum. Onu Burakcan Şef'e tarif edecek. Hiçbir zaman ne ateş yakabildim, ne et yapabildim, ne köfte yapabildim, ne tavuk yapabildim. O yüzden bu akşam yemekler
Tamam mı?
sizden.
Benden.
Evet.
Bugün ne yapacağız?
Mangal.
Bugün mangal benden. Köfte yap.
Evet.
Adana'mız var.
Urfa'mız var.
Sonra da otur.
Köftemiz var.
Biraz otur.
Evet, sonra sohbet ediyoruz. Ne yapıyoruz sohbette? Ne sohbeti genel olarak ağırlıklı? Yeni çiftlerin <laughs> düğünde ne, neler yaşandı onları evet, onları konuşuyoruz.
Tamam. Şimdi mangala geçelim.
Haydi geçelim.
Nerede?
Var içinde. Ellerini kirletmemen adına eldiven var. Ama eldiven zaten simsiyah.
Aşkım.
Hayır, elinde şey var ya, poşet direkt yapışır.
Yanmaz karıcığım, yanmaz. Şimdi bir bakalım. Bu şekilde yanacak mı? Tahmin etmiyorum ama.
Babam iki. Baba, videodayız.
Hay Allah.
<laughs> Baba arayacağım seni, videodasın arayacağım.
Surat asıyorsun.
Şu an odunlar yanıyor. Güzel de yanıyor.
Keşke sen de her gün can asistanım olsan.
Sebep?
Yemek yaparken olsun, temizlik yaparken olsun, yatakları toplarken olsun, efendim büyük temizlik yaparken olsun, evi süpürür işte say say say.
İyilik ekiyorsun, nankörlük biçiyorsun.
O elindeki şeyi tutacaksın ama. Çünkü neden mangalı ben yapıyorum.
Evet, tutacağım. Atlar çok güzel durmuyor mu ya? iki üç tane daha var. Kahverengi var. Siyah var.
Evet.
Ama onlar şu an burada yok.
Biniyoruz böyle Burakcan'la yarış yapıyoruz.
<laughs> Ya bilmiyorum.
<laughs> Yok, geliyorlar, biz kaçıyoruz.
Güzel ya. Ya hava da güzel bu arada. on beş dakika önce de deprem olduğunu öğrendik Balıkesir merkezde. Yakınlarımız oradaydı. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldık. Ailelerimizi aradık. Çok şükür herkes iyi.
Hiç kimsede bir şey yok. O yüzden devam edebileceğimizi Karar verdik.
Umarım daha büyüğü yaşanmaz.
Ben çok en korktuğum şey
Biz yalnız iki depremdir.
Allah korusun ya.
Yok ya değil de ama hep dışarıdayız.
Şey yani depremde
O yüzden hani çok biz hissetmedik. Hani videoyu kestik. Biraz işlerimiz vardı. İnternete baktık bize.
altı nokta
altı nokta bir, altı nokta iki diye haber görünce zaten biz de bir telaş olduk ama çok şükür ki ailelerimizde. Umarım ki kimsede bir şey yoktur.
herkes çok iyi. İnşallah yoktur ama öyle yıkıp dö yıkılma, dökülme öyle bir şey yokmuş. İnternette öyle yazıyor, valilikler yazmış ama.
Çok şükür. Umarım daha büyüğünü yaşamayız. Ateşimiz de oldu gibi aslında.
Yaktın.
Yaptım vallahi bak.
Yaptı da ateşi yaktın.
Kamerada
Bana hala bir şey geçmedi şu boğazımdan. Yani <laughs> yaktım deyip karşısında oturmuş kahve içiyor.
herkes olmasını bekliyorum.
Yani <laughs> anladın mı? Bir şey geçmedi.
Kamera kayıtta bu arada. Mangal yak.
Yaktı.
Buradan Burak mangal yakamıyor diyenlere.
Abi zaten üşüyeceğim birazdan.
Üşümezsin ya.
Üşüyeceğim.
Güzel hava çok sıcak. Nasıl üşüyecek?
Üşüyeceğim. Ben
Neyse. <laughs> Güzel, hadi gel.
kahve. Nasıl olmuş kahve? Soğuk ama hala değil mi?
Kahve, kahve soğuk ya. Soğuk kahve.
Ateşini yolla bana. Çıkan.
Hayır. Bir kere bile yerlemedim. Kendi kendine yerledim.
Kor alevler içinde.
Güzel. Gizem Hanım, etleri getirir misiniz rica etsek?
Ay çok keyifliyim şu an. Ay.
Hadi hadi, ateş oldu. Ekmek aldık mı bilmiyorum. Lavaş yapacağım.
O zaman ben etleri getireyim. Sen bunu al. <laughs>
Güzel gözüküyor. Tabii etler biraz oynuyor ama.
Şey ama evde kendi yapmış.
Tabii canım. Hoppa!
Şunu yapıyorlar ya.
Niye aşkım? Öyle değil.
<laughs> Bu öyle değil ya. Yaptın mı?
Şahsen
Ne diyorsun ya? Be.
maşamızı oraya koyalım.
Biraz da şunu.
Yerlememiz orada. Of of of.
Ay acıktım be. Ben.
Ben yaptım abi bu sporu.
Aşkım vallahi yapsın, helal olsun be.
Bundan sonra mangallar benden abi.
Biraz şey, evet, beni görebiliyor musunuz? Beni görebiliyor.
Şu koku var ya, keşke videoyla yollayabilsek ha izleyenlere.
Şey gibi değil mi?
Of yan.
Şey gibi oldu. Sihirli annem gibi, Dudu Peri. Ya olsun, kömür yenir. Kömür yenir. Aşkım yapma. Koy üstüne yavaş yavaş pişsin. Yüksek dağlara doğru. Hay.
Söyle koyacağım söz.
Aa, lambır lambır. Aa, lambır lambır.
Çok da şey yapmayayım, yerlemeyeyim. Kendi kendine ağır ağır pişsin. Ne diyorsun?
Evet.
Yalnız güzel ateş yaktım ben.
Evet. Bir de bu arada neler yapabiliriz bu bahçede? Ne gibi etkinlikler yapabiliriz? Neler yapabiliriz? Bize akıl verin, fikir verin.
Yorumlara yazın.
Evet, burada ben diyorum ki arkadaşlarımızı alıp çift çift mesela mangal yapalım.
Mangal sohbetleri.
Mangal sohbetleri serisi yapalım diyorum. Ve mangal sohbetleri serisi yapalım ama aynı zamanda işte oyunlar oynayalım.
Hadi.
Bütün çift arkadaşlarımız dikkat.
Hanımların dikkatine! Overlok makinesi ayağınıza geldi.
Hemen bakalım abi. Hoppala. Babanla mı kebap?
Şu kenardakiler pişmedi kocuş. Onları böyle alta alsana. Açık.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Teknik bizde bitmez.
Kutu oyunları oynayalım çiftlerle.
Olur.
Ama şu an bizim görünümüze ben hiç inanmıyorum ya.
Efekt yaptım işte sana. After programla uğraşmama gerek kalmayacak işte.
Tabii efendim.
Ama iz değil abi, et. Of, buram buram et kokusu geliyor ya.
<laughs> Evet, bütün o üç gün duş almak. Böyle yapınca anca görünebiliyorum şu an. Şu an sen yoksun mesela.
Klip çekelim mi?
Dur bakalım.
Kalk abi.
Şarkı seç. Düğünü konuştuğumuz için şey. Ta uzak yollar. Ta uzak yol. Aa, ben geleyim uzak yollardan dur. Tamam mı? Sen söyle şimdi. Ta uzak yollardan.
Ben, ooo yandı.
E yandı.
Uf, yanıyor bunlar ya. Sürekli yerlemem lazım.
Yakacağınız şey ne olur? Mangal.
Ta uzak yollardan.
Of. Biraz daha mı koyayım?
Ama senin için çiğ tavuk bile yerdim ben olsaydım.
Attım.
Anlamadan, dinlemeden, dinlemeden, son sözümü, son
Dinlemeden son sözünü, son sözünü.
Korusun kor ateşler içinde. Aşkım ya.
Terliklerim yandı ya. İçimde yanan hasretinle der.
Tabii efendim. Bence oldu Gizem.
Hadi aşkım o zaman yiyelim ya. Aa! Yandım, yandım, yandım. Burak tam o yandı, bir piştim ya.
Tamamdır abi.
Ay üstüme aşkım.
Tut tut.
Ben tutamam öyle.
Gizemciğim tut. Ha, kötüyse demeyeceksin yani. Hani iyi, iyi de kötüyse de şey yapacaksın. Bana da verir misin? Hamburger sosu.
Ayşe şu an doldurmamış mesela, böyle yarım yapıyor. Biz şey bir şeyi beraber iki kişi birlikte yapıyoruz.
Zaten öyle güzel değil mi?
Hayat Türklerden müşterek tabii.
Hadi afiyet olsun. Of.
Gerçekten eline sağlık. Bak yemin ederim.
Evde de yapalım bunu. Evde de yapalım.
Tabii salon ayak böyle.
Bir dahakine geldiğimizde sinek kovucu alalım.
Bir de köfteye bakalım.
Çok sinek var.
Of. Tamam. Vereceğim söz.
Düğün günü fotoğraf ve video çekiminde hangi konsepti önerirsiniz? Abi konsept değil. Yer çok önemli. Kaçta çekildiğin çok önemli. Biz de bu işi yapıyoruz.
İmkanınız varsa, öyle bir imkanımız olmadı çünkü biz düğün yerimizde fotoğraf çekimini.
Ama düğün yerimiz gayet fotoğrafa uygun diye orada yaptık.
Aynen, yani düğünü orada yapamasaydık da fotoğraf çekimini orada yapmak istiyor, isteyecektik zaten. O yüzden bir hafta önce kadınlar daha rahat hazırlanıyor. İşte gelinlerimiz hangi saçı, makyajı falan filan onları daha iyi bakıyor.
Ama gerçi doğru, düğün günü ona mı koşayım buna mı koşayım, evet.
Çok stresli oluyor. Ve bizim bazı fotoğraf, yani çoğu fotoğrafımızda işte yüzümüz şaşkın, aman oraya bakıyoruz, buraya bakıyoruz, tam böyle düğün yerimiz kurulurken, organize olurken ve hani o günün stresi yüzümüze yansımış. Birkaç aksilik oluyor çünkü düğün günü illaki. Bizim hava şartlarından dolayı çok başımıza aksilikler gelmişti.
Yağmur yağdı yağacak, şu açık alanda yaptık.
Açık alanda. Ee, o yüzden şöyle bir şey var. Bir hafta önceden çekimi yaptırmak her zaman için çok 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 daha iyi olabilir diye kesinlikle bunu savunuyorum yani.
Fotoğrafçınızı iyi belirleyin.
Fotoğrafçı çok önemli çünkü neden?
Deneme çekim yapabiliyorsa yaptırın.
O gün bir daha geri gelmiyor.
Tamam, dış çekim için en uygun mevsim ve mekan yazmış. Fotoğrafla aynıya geliyor. En uygun mevsim Eylül.
En uygun mevsim Eylül ama bence Eylül'ün başları çünkü Eylül'ün sonları birazcık daha kışa.
Tabii riskli oluyor.
Tabii efendim.
Bizim düğünümüz yirmi bir Eylül'deydi.
Hayır. Adıma
Evet arkadaşlar, HayAksi diyoruz.
Şarjımız bitmiş. Heh, kanalın ismi HayAksi.
HayAksi. <laughs> Işığımızın şarjı bitti.
Çünkü ışığımızın şarjı bitti.
Mikrofonlarımızın pili bitmek üzere.
Öyle yapıyoruz.
HayAksi. <laughs> Birazdan arabamızın da aküsü bitebilir o yüzden.
HayAksi.
<laughs> Ee, bu bahçede de yapabileceğimiz şeyler gelirse aklınıza öneride bulunsunlar bence.
Yorum olarak belirtebilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Videomuzu beğenmeyi,
Kanala abone olmayı
yorum yapmayı.
ve bildi bildirimleri de açsınlar. Hep onu demek istemişim.
Tamam.
Allah aşkına. <laughs>
Bildirimleri de açın.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
HayAksi diye.